Anne.
Merhaba arkadaşlar. Kızım, oğlum hep birlikte denize gitmiştik gördüğünüz gibi.
Baksana ne buldum. Çok iyi değil mi?
O kadar güzel bir gündü ki bizim
Evet.
İçine birazcık su içeyim.
için. Kızım tatlı tatlı konuşurken oğlum yavaştan yavaştan denize bakıyordu.
Benim kafam yanımızda.
Ve biz ne kadar üşürsek orada yüzenleri görünce hayretler içinde kalıyorduk tabii ki.
Oğuzhan Paşam bana bak bakalım.
Arkadaşlar bir Antalyalı olarak hala deniz suyunun ısınmadığı kanaatindeyim.
Anne abim denizin sakinliğini taş atıyor.
Ama soğuk memleketten gelenler için aynı şeyi söyleyemeyiz.
Sıfır şekli. Kim daha uzağa Esma?
Onlar için <laughs> oğlum başladı taş atmaya.
Kim daha uzağa? Kim daha uzağa gidebilir? Hayır, ben boyama yapacağım.
Onlar için aynı şeyi söyleyemiyoruz arkadaşlar.
Bana Esma güzel bir taş bulursan veririm ama.
Onlara o kadar sıcak geliyor ki buralar. Ben kaşeyle dolaşırken onları şortla ve tişörtle görüyorum.
Ya ben yeri kazacağım.
İklim yapısı tabii insanın vücut yapısı farklı oluyor.
Tamam. Kumsala gelmişim bir de yeri kazmayacak mıyım? Evet yani.
Canım oğlum bana bir şey dedi şu an ama ben ne dediğini tam bilemedim.
Esma. Yani adalar öyle olur. Şimdi şöyle yapacağım bir yer açılamayacağım.
Kızım taş boyama yapmak istiyordu.
Bak bu güzel.
Su kabı bulduk oralardan.
Bak şu yaptım.
Daha sonra çöpe atarız dedik.
Anne bak.
Sonra yanında getirdiği boyalarla biraz taşlar boyamaya başladı.
Şimdi bunun için. Aa evet hadi.
Oğlum da tabii ki her zamanki gibi Esma'yı arada bir <laughs> arı gibi <laughs> sokuyor.
Teşekkürler. Şimdi
Arada bir çatıyorlar.
Esma bak çerez gibi.
Yani kardeşler arasında ufak tefek şeyler olsa da çok güzel bir şey.
Ama de boyama altı olsun.
Yani onların birbirleriyle şakalaşmaları, birbirleriyle konuşmaları, didişmeleri, onlardan ayrıyken, çalışmak zorundayken özlüyorum, çocuklarımı çok özlüyorum.
Büyük bir taş vardı ya şurada. Boyama altı olursa çok iyi olur. Ya Bir tane buldum. Ne?
Acaba şimdi ne yapıyorlardır diyorum.
Böyle elle kazmak
Ne yiyorlar, ne içiyorlar? Sonra iyi ki abisi var diyorum.
Şöyle.
Ben çalışırken onlara
Yine de bunları şöyle taşlarla sabitleyelim.
göz kulak, kardeşine göz kulak oluyor diyorum. İşte nenemiz, dedemiz var, yakınımızda teyzemiz, dayımız, amcamız.
Bu gemi şeklinde olan bunu gemi yapacağım.
Yani yakın akrabalarımız bize çok yakın olduğu için <laughs> ve birbirimiz...
Çantamın içinden taş çıkıyor.
Canım kızım bana bir şeyler diyorsun ama ben şu an yine duymuyorum seni.
Kitap da var canım şuraya otur.
Canım yavrum. Sonra orada oğlum bir bak sarı tişörtlü çocukla tanıştı.
Ve
Oğlumdan 2 yaş büyükmüş ama maşallah boylu poslu bir çocuk, sağlıklı bir çocuk. Annesiyle de tanışmış olduk. Çok hoş, güzel, sağlıkçı bir anne tabii ki. Çocuklar muhabbet ettiler. Sonra da biz konuştuk tabii anneler olarak. Güzel bir gündü, güneşli bir gündü. Gerçi sonradan esmeye, rüzgar çıkmaya başladı ama biz sabahleyin gitmiştik. Piknik yapmak için gitmiştik. Ve gayet güzel bir ortamdı.
Boğulalım mı?
Allah herkese <laughs> sevdikleriyle, güzel kişilerle huzurlu bir ortamda, sakinlikte, dinginlikte bulunmayı nasip etsin. Sakinlik de dinginlik de o kadar çok aranıyor ki arkadaşlar. İş ortamında farklı farklı kişilerle muhatap olmak zorunda kalıyorsunuz. Bazen söylemek istediklerinizi söyleyemiyorsunuz. Bir fırsat bulsak da söylesem boğazınıza düğümleniyor sözler, değil mi? Her şey hallolsun, her şey güzele ulaşsın diye çabalıyorsunuz.
Hadi ikiniz birlikte yarışın anneciğim, böyle uzaklara atmaya. Aynı sınırda durun.
Aynı sınırda değil. O da önde.
Evet.
Sen de öne doğru git paşam. Hem hadi anneciğim, hadi paşam.
Söyleyebildiklerimizi içimizde kalmadan, kimseyi kırmadan kendimizi ifade edebilmek. Bunu bu hafta deneyeceğim arkadaşlar. Kendimizle barışık olmak bir yana, karşıdaki kişiyi kırmamak için kendinin kırılması kötü ya. Ne kendin kırıl, ne karşıdakini kır. Sadece uyum içinde konuşabilsek, karşılıklı diyaloglar kurabilsek, değil mi? Sizler de zorlanıyor musunuz? İnsanlarla iletişime geçerken başkasının kalbini kırmayacağım diye kendi kalbinizde kırıldığı oluyor mu? Ya da hayır diyememek benim için en çok zorlandığım şeylerden bir tanesi arkadaşlar, hayır diyememek. Fıtratım gereği hayır diyememek beni çok zorluyor ve kendimi çok yıpratıyorum. Bu konuda daha önce bana bu konuda uyarı vermişti çok bu konuda uzman kişiler sağ olsunlar. Dedi ki evet, senin hoşuna gitmiyorsa bazı şeyler ve sen istemiyorsan kendi iyiliğin, kendi ruh sağlığın için hayır diyebilmelisin. Yani hayır diyebilmek, gerçekten benim için çok zordu. Bakın arkadaşlar, tam burada o sağlıkçının oğlunun ismi neydi oğlum ya? İsmi tam hatırlayamadım. Ha, Doruk'tu. Doruk'la birlikte oğlum kızım arkadaş olurken oradaki küçük erkek çocuğu da geldi yanlarına. Tabii çocuk çocuğu çekiyor. Hemen de kanki oldular. İsmini falan sormadan çocuk başladı bunlarla oyun kurmaya. Yani çocuk işte çok güzeldi. Onu kaldırmaya, onu ittirmeye çalışıyor. Bizimkiler kuyu kazmaya çalışıyor. Oradan su çıkartmaya çalışıyorlar. Denizin suyu kesinlikle çakıl taşlarının içinden çıkacaktır diyorlar ve gerçekten de
Gerçekten.
Birazcık 1 metre falan kazmış olsalardı su çıkardı.
Bir küvet olabilir burası.
Sonuçta denizin dibinde.
Ama sakın şurada kaldı.
Çok rüzgarlı günlerde, kışın bu sahilde oturduğumuz yerler hepsi su altında kalıyor arkadaşlar.
Andezit gibi aynı. Aa.
Annesine de güzel taşları veriyordu Doruk.
Kas kardeşim benim. Kazın.
Hatta dedi güzel taş bulursanız bana verin, ben de anneme vereyim.
Hepimiz kazan.
Acaba elmas mı?
Kabuğa benziyor. Bir dakika.
Acaba bu ne taşı falan diye bayağı bir heyecanla taş aramaya başladılar.
Bu salyangoz kabuğuna benziyor biraz. Doğru. Aa,
Hani göremedim.
Oğuzhan da bana uzattı. Doruk'tan gördü.
Gök yaptım.
Anne bu taş güzelmiş falan dedi.
Ben elimi mezar yapacağım.
Yağmur sonrasında arkadaşlar Konyaaltı sahilinde tabii ki her zamanki gibi hazine aramaya başlayanlar falan da oluyorlar.
Elime. O güzel değil pek.
Altın, küpe, yüzük gibi benzeri şeyleri işte yüzerken kaybedenler, deniz kenarında unutanlar falan olursa deniz çekiyor.
Elmas değil de parlıyordu bayağı. Öyle elmas mı olur? Elmas dediğin ya mavi olur ya da beyaz olur.
Yağmurdan sonra da kıyıya çıkartma ihtimali varmış ki ben daha hiç hayatımda öyle bir şey görmedim, duymadım. Sadece hani televizyondan gördüm, gördüysem, okuduysam gazeteden okudum.
Islaklığı gitti ya. Ben kendi elime mezar yapacağım.
Artık eskisi kadar da gazete okumuyorsunuz, biliyorsunuz. Sosyal medyadan takip ediyoruz birçok şeyi.
Aa, şuna bak.
Yine çocuk olmak çok güzel bir şey arkadaşlar.
Rengisi olmasa umurumda değil benim. Çok istiyorsan sen alabilirsin. Yok kanka sen al. Yok ya ben sevmiyorum, ben sevmiyorum.
Elektrik faturasını düşünme, su faturasını düşünme. Ya akşama ne yemeği pişireceğim diye düşünme.
Abi birazcık geriden kay.
Sadece çocukluğumuzu güzel yaşayabildiysek şu an daha huzurlu oluyoruzdur, değil mi?
Suya ulaşacağız. Ne?
Ben küçükken tabii bizim ev müstakil ev olduğu için bahçesinde meyve ağaçları oluyordu.
Nereye? Doğru. Şurayı da.
Limonumuz, yeni dünya ağacımız, üzüm ağacı, dut ağacı.
Şu büyük taşlar çok sıkıntı ya.
Hatta üzüm ağacı diyorum, üzüm bağı demiyorum. Çünkü bizim üzümler evimizin damına falan annemler çardak yapmıştı. Orada olduğu için yeni dünya ağacından ikinci kata üzüm toplamaya falan çıkardım.
Oh, ben yoruldum biraz. Tırnaklarımızla buraya geldik.
Daha incir ağacı olsun, bütün ağaçlara çok küçük yaşta çıkıp tırmanmaya başladım. Hala da çıkıp tırmanıyorum. Ama çocuklarım da o şeyi maalesef bulunduğumuz şehirde zaten öyle bir imkanımız yoktu sitede yaşarken. Soğuk bir memleketti. Antalya'ya geldik şükür. Fakat artık tırmanacak ağaç bulamadık.
Etrafı düzleştirin.
O bayağı siyah.
Şimdiki ağaçlar da çok büyük olduğu için ben zaten şey yapamam onlara.
Artık kollarım yetmiyor.
Eskiden
Şöyle en dipten
çocukların daha çok tırmanacağı ağaçlar vardı.
Ya sen içe doğru yap.
Şimdi oyun park alanlarında işte Antalya'da Teneffüs Park var,
Birazcık geriye geç.
Bence o çocuk içeriye girmeli, size vermeli.
Fantastik Park var. Bunun gibi işte daha değişik özelde yapılmış yerler var.
O mayo giymiş ya.
Mesela Agora diye alışveriş merkezi var.
Bir şey diyeceğim. Aklıma bir şey geldi. Kardeşim bak sen şuradan su taşıyabilir misin?
Orada bile tırmanma merdiveni gibi bir şey yapmışlar.
Dur be. Bir şey buldum.
Çocukları belli halatlarla güvenli bir şekilde bağlayıp tırmanmalarını sağlıyorlar.
Dur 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 bir.
O kadar yapay ki, yani o kadar yapay geliyor ki bana. Ağaca çıkmanın, hangi dalın sağlam olacağı, hangisinin dalın işte kırılabileceğini düşünmek, meyvenin hangi tarafındakini, işte sağdaki meyveyi alırsam dengemi koruyabilecek miyim? Aldığım meyveyi işte sepetime katabilecek miyim diye düşünmenin hesabını yaparken, yani sadece tırmanmakla kalmıyorsun, kendi güvenliğini korumak zorundasın ağaçtayken.
En derinden yapın. Şimdi etrafı düzleştiriyoruz. Etrafı düzleştiriyoruz. Arada bir düşenler olacaktır. Onları takmayın.
Ama
Kendi yaptığınız, ayaklarınız yaptığından.
şimdiki çocuklar biraz daha yapay, değil mi? Ama şu an Oğuzhan'a bakın maşallah, ben ona şey demiştim, fok balığı mı demiştim? Ay ne demiştim Esma'cığım ona? Deniz aslanı demiştim oğlum için. Deniz aslanı gibi hareket ediyordu. Sanki denizden çıkmış oraya güneşlenmeye <laughs> gelmiş gibi. <laughs> Arada bir şakalaşıyorduk. Yani ağaca tırmandıramasam da çocukları.